55 basamak, aşağıda sizi 1500 yıllık bir tarih bekliyor. Roma'dan Bizans'a, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan 1500 yıllık bir tanıklık. İstanbul'un görkemli tarihi yapılarından biri, Ayasofya'nın güneybatısındaki Yere Batan Sarnıcı'dır. Bu devasa yeraltı sarnıcı, 527 ile 565 yılları arasında Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından yaptırılmış, su seviyesinden yükselen ve çok sayıda mermer sütundan oluşan yapısı nedeniyle halk arasında Yere Batan Sarayı olarak adlandırılmıştır. Sarnıcın bulunduğu yerde bir bazilika bulunduğu için Yere Batan Sarnıcı olarak da anılmaktadır. Sarnıcın uzunluğu 140 metre, genişliği 70 metre olup, devasa bir dikdörtgen yapıdır. Bu özel ve gizemli mekan, hem tarihi hem de mitolojik unsurları bir araya getirdiği için çok zengin görselliğe sahip olarak, 55 taş merdivenle aşağı inebileceğiniz sarnıcın içinde, yüksekliği 9 metre olan 336 sütun size 1500 yıl öncesinin mühendislik yeteneğini gösterecek. Bu mermerler, her biri 28 sütundan oluşan 12 sıradan oluşmaktadır ve her bir mermer sırası arasında 4,80 metre mesafe bulunmaktadır. Tavan ağırlığı kemerler aracılığıyla sütunlara dağıtılmıştır. Eski yapılardan derlenen ve farklı mermer türlerinden yontulan sütunların büyük çoğunluğu tek parçadan, bazıları ise iki parçadan oluşmaktadır. Sütun başlıkları farklı özelliklerdedir. Bunlardan 98'i Korint, diğerleri ise Dor üslubunu yansıtmaktadır. 4,80 metre kalınlığında tuğlalarla örülmüş olan sarnıcın duvarları ve tuğla döşemesi, Horasan harcıyla kalın bir şekilde kaplanarak su geçirmez hale getirilmiştir. Bu sarnıç 9800 metrekarelik bir alana yayılmış olup, 100.000 ton su depolama kapasitesine sahiptir. Köşeli veya kaburgalı sütunların üst kısmı hariç, diğerleri çoğunlukla silindir şeklindedir. Sütun kaidesine dönüştürülmüş medusa başı, kabartmalı bloklar ve üzerlerine yerleştirilmiş postamentlerdir. Sarnıçtaki diğer sütunlardan farklı olarak sürekli nemli görünen ve üzerinde tavus kuşu gözüne benzeyen motifler bulunan ağlayan sütun, sarnıcın yapımında çalışan ve hayatını kaybeden kölelerin gözyaşlarını sembolize ettiğine dair inanışlar oldukça etkileyicidir. Gözyaşı sütunu olarak tanınan, stilize ağaç gövdesi bezemeli sütunda kentteki bir başka yapıdan taşınarak sarnıçta yeniden kullanılmış. Her iki mimari öğenin de 4. yüzyıla tarihlendiği olasıdır.
Yere Batan Sarnıcı'nı diğer tarihi yapılardan ayıran en önemli özelliklerden biri, efsanelere konu olmasıdır. Sarnıcın güneybatı kesiminde iki sütunun kaidesi olarak kullanılan iki Medusa başı, Roma dönemi heykel sanatının şaheserleridir. Bu Medusa başlarının sarnıca nereden getirildiği bilinmemekle birlikte, ziyaretçilerin en çok ilgisini çekenler bunlardır. Genellikle bunların tek bir amaçla, sütun kaidesi olarak kullanılmak üzere getirildikleri kuvvetle olasıdır. Ancak bu belirsizlik, Medusa başları hakkında bazı efsaneler yaratmıştır. Bir efsaneye göre Medusa, yeraltı dünyasının dişi canavarları olan üç gorgonadan biridir. Bu üç kız kardeşten Medusa, kendisine bakanları taşa çevirme gücüne sahipti. Bir başka efsaneye göre ise o dönemde önemli ve özel yerleri korumak için büyük gorgona resimleri ve heykelleri kullanılmış ve bu nedenle Medusa başı sarnıca yerleştirilmiştir. Ancak bir başka efsaneye göre Medusa, siyah gözleri, uzun saçları ve biçimli vücuduyla gurur duyulan bir kızdır ve Zeus'un oğlu Perseus'a aşıktır. Bu arada Athena da Perseus'a aşıktır ve Medusa'yı kıskanmaktadır. Böylece Athena, Medusa'nın saçlarını yılanlara, Medusa'nın baktığı herkesi taşa çevirir. Daha sonra Perseus, Medusa'nın başını keser ve onun gücünden yararlanarak birçok düşmanını alt eder. Bu nedenle Bizans döneminde Medusa başı saplarla süslenir ve bakanların taşa dönüşmemesi için ters çevrilirdi. Başka bir efsaneye göre ise Medusa aynaya baktığında kendini taşa dönüştürürdü. Heykeli yapan heykeltıraş Medusa'yı güneş ışınlarına göre üç farklı konuma yerleştirmiştir. Yere Batan Sarnıcı günümüze kadar birçok onarımlar geçirmiştir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde bakımdan geçirilen edilen sarnıç, 18. yüzyılda 2. Ahmet Sultan zamanında Mimar Kayserili Mehmet Ağa tarafından onarılmıştır. 19. yüzyılda, 1876 ile 1909 yılları arasında Sultan II. Abdülhamit döneminde sarnıç tekrar onarım görmüştür. Güneydoğu duvarının orta kısmına kadar olan 8 sütun, 1955 ile 1960 yılları arasında yapılan bir inşaat sırasında büyük bir beton tabakasıyla donmuş ve kırılma tehlikesiyle karşı karşıya kalarak eski özelliklerini kaybetmiştir. Bizans döneminde geniş bir alanı kaplayan ve saray ile bu bölgede yaşayan diğer sakinlerin su ihtiyacını karşılayan sarnıç, 1453 yılında Osmanlı'nın İstanbul'u fethinden sonra da bir süre kullanılmış ve padişahların yaşadığı Topkapı Sarayı bahçeleri bu sarnıçtan sulanmıştır. Osmanlı durgun su yerine musluk suyunu tercih etmiş ve şehirde kendi su şebekesini kurduktan sonra sarnıç suyunu kullanmaktan vazgeçmiştir. Batılılar tarafından tanınmayan bu sarnıç, sonunda Bizans kalıntıları üzerinde araştırma yapmak üzere İstanbul'a gelen Pierre Gilles ya da Petrus Gallius tarafından keşfedilmiş ve Batı dünyasına tanıtılmıştır.
Ayasofya çevresinde yaptığı araştırmalardan birinde, insanların büyük su kuyularına astıkları kovalarla su aldıklarını, hatta balık bile yakaladıklarını öğrenince, Gallius elinde bir meşaleyle, duvarlarla çevrili bir evin avlusundaki taş merdivenleri kullanarak sarnıca girmeyi başarmıştır. Çok zor koşullar altında Petrus Gallius, bir kayıkla sarnıcın etrafını dolaşarak sütunların nerede olduğunu tespit etmiş ve deneyimlerini seyahatnamesinde yayımlayarak birçok gezgini etkilemiştir. Yüzyıllardır her gezginin özlemini çektiği bu görkemli İstanbul eserini görmek, tarihin derinliklerinde geçmiş uygarlıkların zorlu yaşamlarından kesitleri görme ve anlama fırsatını yakalar. Cumhuriyet döneminde de birçok kez onarım ve bakımdan geçen Sarnıç, 1985 ile 1987 yılları arasında gerçekleştirilen kapsamlı bir yenileme çalışmasıyla, Sarnıcın içinden 50 bin ton çamur alınarak yürüyüş platformları yerleştirilmiş ve yerli ve yabancı turistlerin ziyaretine açılmıştır. Sarnıç, geçmişte olduğu gibi bugün de her yerde balıklarla güneş turizm macerasını sürdürmektedir. Ziyaretçiler, balıklar ve rahatlatıcı bir müzik eşliğinde Medusa başını görmek için sarnıca geldiklerinde, her birinin beyninde farklı mekansal etkiler yaratır. Binlerce yıl önce bu kadim şehir İstanbul, suyla yoğruldu, suyla yaşadı. Yerin altında, görünmeyen bir dünya vardı. İmparatorların gizli hazinesi bir mühendislik harikası İstanbul'un kalbinde, Yere Batan sarnıcının gizemli sırları yatar. Sarnıcın nemli ve karanlık derinliklerine adım atıldığında, zaman durur ve tarihin fısıltıları duyulmaya başlanır. Bu devasa yapı, milattan sonra 6. yüzyılda Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından Topkapı Sarayı ve çevresinin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilirken, yerin metrelerce altında, adeta bir ormanı andıran 336 sütun, suyun üzerinde yükseliyordu. Her biri, farklı tapınaklardan ve medeniyetlerden toplanmış, bambaşka bir hikayenin parçasıydı. Onlar, sadece taşıyıcı kolonlar değil, aynı zamanda şehrin tarihinin sessiz tanıklarıydı. Fakat Yere Batan sarnıcını sadece bir su deposu olarak tanımlamak haksızlık olur. Burası, aynı zamanda efsanelerin ve mitlerin diyarıdır.